Tıbbi olarak bir insan ne zaman ölür? Kalbi durduğunda mı? Beyin fonksiyonları bittiğinde mi? Yoksa umudunu tamamen yitirip karların içine gömüldüğünde mi? Şu an size anlatacağım olay tıbbın sınırlarını, biyolojinin kurallarını ve insan mantığını tamamen devre dışı bırakıyor. Çünkü o gün sekiz bin metrede yatan o beden teknik olarak bir cesetti. Nabzı yoktu. Göz bebekleri ışığa tepki vermiyordu. Vücut sıcaklığı yaşam sınırının o kadar altına düşmüştü ki damarlarındaki kan adeta buz tutmuştu. Hatta yanına güçlükle ulaşan kurtarma ekibi yüzünü kaplayan kalın buz tabakasını kazıyıp altına baktığında o korkunç kararı vermişti. Onu burada bırakın. Yapılacak hiçbir şey yok. O artık dağın bir parçası. Telsizden aşağıya öldü raporu geçildi. Eşine haber verildi. Yas süreci başladı. Ama on beş saat sonra bilimin açıklayamadığı, inancı olmayanları bile titreten bir mucize gerçekleşti. O donmuş tepede ceset ayağa kalktı. Kolları donmuş birer kütleye dönmüş, burnu soğuktan düşmek üzere olan ve gözleri kör olmuş bu adam kamp alanına doğru imkansız bir yürüyüşe başladı. Peki herkesin öldüğüne yemin ettiği bu adam kimdi ve o gece bin dokuz yüz doksan altı yılının o karanlık Mayıs akşamında Everest neden bu kadar öfkeliydi? Bu videoda sadece bir hayatta kalma hikayesi dinlemeyeceksiniz. İnsan acizliğiyle ilahi kudretin karşı karşıya geldiği o ince çizgiye şahitlik edeceksiniz. Bu tür derin araştırmalar günler süren bir emeğin ürünü. Eğer bu yolculukta benim yanımda olmak, bu emeğe bir omuz vermek istersen videoyu şimdi beğenip abone butonuna basman yeterli. Senin desteğin benim anlatma gücüm. Hazırsan oksijen maskeni tak. Tırmanış başlıyor. Takvimler bin dokuz yüz doksan altı baharını gösteriyordu. Yer Everest Dağı. doksanların ortasında Everest ulaşılmaz bir hedef olmaktan çıkmış, parası olan herkesin satın alabileceği bir maceraya dönüşmüştü. altmış beş bin doları masaya koyan her doktor, avukat veya iş adamı uzman rehberler eşliğinde zirveye taşınmayı bekliyordu. Ticari tırmanış çağı başlamıştı ve dağ tarihinin en kalabalık sezonunu yaşıyordu. Ancak dağın affetmediği bir gerçek vardı. Para size en iyi ekipmanı alabilirdi ama bir saniye fazladan nefes almanızı sağlayamazdı. O kalabalığın içinde odaklanacağımız isim Amerikalı patolog Beck Weathers. Beck dışarıdan bakıldığında başarılı ve zengin bir adamdı ama iç dünyası harabeydi.
derin bir depresyonun pençesindeydi. Yıllardır ailesini ihmal ederek dağdan dağa koşuyor, ruhundaki boşluğu tehlikeyle doldurmaya çalışıyordu. Evliliği bitmek üzereydi. Eşi bu seferden döndüğünde ondan boşanmayı kafasına koymuştu. Ama Beck henüz bunu bilmiyordu. O, kendini onarmak için dünyanın çatısına gelmişti. Onun ve diğer müşterilerin hayatıysa iki efsanevi lidere emanetti. Güvenliği her şeyin önünde tutan titiz Rob Hall ve risk almayı seven, korku gereksizdir diyen Scott Fischer. İkisi de arkadaştı ama aynı zamanda sıkı rakipti. Ve bu rekabet o gün dağın en kritik kuralının ihlal edilmesine zemin hazırlayacaktı. Ölüm bölgesinde, yani sekiz bin metrenin üzerinde dağcıların uyması gereken tek bir anayasa vardır. Saat on dört kuralı. Eğer öğleden sonra saat ikiye kadar zirveye varamadıysan, ne kadar yakın olursan ol, geri dönmek zorundasın. Çünkü dönüş yolu için enerjin ve oksijenin kalmayacaktır. dokuz Mayıs'ı on Mayıs'a bağlayan gece Kamp dörtten yola çıktılar. Hedef zirveydi. Ancak işler ters gitmeye başladı. Sabit halatlar zamanında kurulmamıştı. Acemi dağcılar dar geçitlerde trafiği kilitliyordu. Dağcılar o kadar yavaştı ki o kritik saat on dört geldiğinde birçoğu hala tırmanıyordu. Normalde disipliniyle tanınan Rob Hall, belki de o sezon kimseyi zirveye çıkaramamanın baskısıyla geri dönüş emrini vermekte gecikti. Tam o sırada Beck Weathers için kişisel kıyamet herkesten önce koptu. Beck, daha önce geçirdiği bir göz ameliyatının yüksek irtifadaki etkisiyle aniden kör oldu. sekiz bin dört yüz metrede uçurumun kenarında elini uzattığında önünü bile göremiyordu. Rob Hall durumu fark ettiğinde ona net bir emir verdi. Beck, burada bekle. Ben diğerlerini zirveye çıkarıp dönerken seni alacağım. Sakın kıpırdama. Beck, tamam dedi ve karların üzerinde tek başına kör ve savunmasız beklemeye başladı. Bu bekleyiş felaketin habercisiydi. Çünkü ufukta dağcıların o an fark etmediği devasa bir fırtına belirmişti. Öğleden sonra hava aniden döndü. Saatte yüz on kilometre hıza ulaşan rüzgar görüş mesafesini sıfıra indirdi ve sıcaklığı eksi altmış derecelere düşürdü. Zirveden dönenler için artık hayatta kalmak imkansıza yakındı. Bu kaosun ortasında inanılmaz bir trajedi yaşanıyordu. Postacı Doug Hansen zirveye ulaşmış ama bitkin düşmüştü. Rob Hall, Doug'ı bırakıp kendini kurtarabilirdi. Telsizden gelen "Onu bırak, kendi canını kurtar Rob" yalvarışlarını reddetti. Müşterisini, dostunu o buzdan karanlıkta terk etmedi ve bu sadakat ikisinin de donarak ölmesine neden oldu. Rob Hall'un cesedi bugün hala güney zirvesinin altında yatmaktadır. Peki ya aşağıda bekleyen Beck?
Fırtına patladığında Beck tamamen savunmasız kaldı. Bir grup dağcı ile birlikte kayboldu. Birbirlerine sarılarak donmamaya çalıştılar ama Beck eldivenini kaybetti. Eli anında dondu. Bilinci kapandı. Rüzgarın şiddetiyle savruldu ve karların içine yüzüstü yığıldı. Yanındaki Japon dağcı Yasuko Namba hemen oracıkta son nefesini verdi. Ertesi sabah fırtına dindiğinde bir kurtarma ekibi onlara ulaştı. Manzara korkunçtu. Yasuko kaskatı kesilmişti. Beck'in yüzü tamamen buzla kaplıydı. Ceketi açıktı ve kolu havada donuk kalmıştı. Ekip lideri Beck'in buz tutmuş gözlerine baktı ve telsize konuştu. Yasuko ve Beck ölü. Onları taşımak çok riskli. Oldukları yerde bırakıyoruz. Dağcılıkta kural budur. Ölüler dağa aittir. Beck ölüme terk edildi. Ama saatler sonra insan aklının durduğu o an geldi. Beck Weathers'ın donmuş bedeninde bir kıvılcım çaktı. on beş saatlik komadan sonra aniden gözlerini açtı. İlk başta yatağında olduğunu sandı. Sonra sağ eline baktı. Kendi ifadesiyle elim donmuş, gri bir et parçası gibiydi. Onu yere vurdum ve tahtaya vurmuşum gibi tok, hissiz bir ses çıktı. O an anladım ki evimde değildim, mezarımdaydım. O an beyninde ailesini gördü. Eğer şimdi kalkmazsam sonsuza kadar burada kalacağım dedi. Adeta imkansızı zorlayarak ayağa kalktı. Ayaklarını hissetmiyordu. Yüzü simsiyahtı, burnu neredeyse yoktu. Ama içindeki o açıklanamaz güç onu kampa kadar sürükledi. Kampa girdiğinde çadırların arasından yürüyen bu kararmış figürü görenler dehşete düştü. Herkes hayalet gördüğünü sandı. Kimse onun o fırtınadan sağ çıkabileceğine, hele hele yürüyerek gelebileceğine ihtimal vermiyordu. Beck Weathers hayatta kaldı ama bedeli ağır oldu. Sağ kolu dirseğinden kesildi. Sol elindeki tüm parmaklarını, burnunu ve ayak parmaklarını kaybetti. Ama ironik bir şekilde dağ onun elinden fiziksel parçalarını alırken ona hayatını geri verdi. Oraya giderken bitmek üzere olan evliliği bu mucizevi kurtuluşla onarıldı. Eşi ondan boşanmaktan vazgeçti. Ona baktı ve Beck o bencil adamı dağda bırakıp ailesine değer veren yeni bir adam olarak geri döndü. O gün dağda toplam sekiz kişi hayatını kaybetti. Aralarında efsanevi rehberler de vardı, tecrübesiz dağcılar da. Hepsinin planları, hayalleri, dönüş biletleri vardı. Ama kaderin planı başkaydı. Everest, insanoğlunun kibrini kıran devasa bir ayna gibidir.
Bizler en iyi ekipmanlara, en güçlü teknolojiye sahip olduğumuzu sansak da kün fe yekün, ol der ve olur emrinin karşısında ne kadar aciz olduğumuzu hatırlatır. O gün Beck Weathers'ın ölmesi için her türlü sebep vardı. Soğuk, fırtına, oksijensizlik. Tıbben ölmüştü de. Ama ecel saati gelmediyse ne Everest'in fırtınası ne de eksi altmış derecelik soğuk bir dente almaya yetmez. Bir atverak bile onun izni olmadan düşmezken bir insanın ruhunu teslim etmesi ancak takdir edilen vakitte gerçekleşir. Belki de bu hikaye bize şunu fısıldıyor. Hayatta neyin peşinden koşarsan koş, zirveye ulaşmak değil, o zirveden insan olarak, kul olarak inebilmektir asıl mesele. Şimdi senin düşüncelerini duymak istiyorum. Hırs uğruna neleri feda ediyoruz? Yorumlarda buluşalım. Eğer bu videoda benimle birlikte o tefekkürü yaşadıysan beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.